Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarında, alımlarında dikkat edilmesi gereken konular video serimize bugün sizlere günümüz motor masrafları hakkında bir video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Sevgili arkadaşlar, çip krizi, pandemi, enflasyon, devalüasyon, şu bu derken araba fiyatları uçtu gitti. Ee, bize ekspertize gelen vatandaşlar aman kaportasına bakalım, tavanında boya çıkmasın, şaselerde işlem olmasın şeklinde, evet bunlar da önemli ama bir unuttuğumuz bir durum var arkadaşlar, motor fiyatları, bakım fiyatları. Bunun için Ercan Usta'nın yanına geldim. Kendisine bizzat sorayım dedim. Şunları da böyle göstermeli koyduk buraya. Ercan abi.
Efendim kardeşim.
Ercan abi, Ercan abi sevdiğimiz bir ustamız, abimiz. Kendisine daha önce video çekmiştik biliyorsunuz. Ercan Usta, sana bir şey soracağım. Şimdi vatandaş bir motor yaptıracak. Mesela örnek veriyorum. Piyasa arabası diyelim. Fi, fi, konuşamadım. Renault Fluence. Bunun motor fiyatı ne kadara çıkıyor? Rektifiye.
Şimdi kardeşim bak, motor fiyatlarıyla rektifinin tam net fiyat veremezsin. Niye veremezsin? Çünkü motor sökülmedikten sonra tam net fiyat vermemiz yanlış olur. Motor söktükten sonra e, silindir kapak, blok, krank gibi vesaire bunun gibi parçalar rektifiyeciye gider.
Rektifiyeye gidecek. Evet.
Rektifiyeci bunların ölçümlerini yapar. Ölçümlerini yaptıktan sonra işte bu parça kurtarır, bu parça kurtarmaz gibi vesaire.
Liste çıkartır.
Bunlara bir liste çıkartır.
Hı hı.
Sonra biz de bir liste çıkartırız. Sonra o listelerin doğrultusunda fiyatlar ortaya çıkmaya başlar.
Peki ortalama abi komple motor yağ yakıyor diyelim. Bir arabanın motoru yağ yakıyor. Bu arabaya komple motor yapılacak. Ortalama fiyatı ne bunun?
Mesela hangi araç markası?
Fluence, Renault Fluence bir beş D C I Fluence.
Ya otuz beş liradan kırk lira arası gider.
Peki eskiden iki sene önce kaç para yapıyordun bu motoru?
Yani yirmi, yirmi iki, yirmi beş.
Neredeyse yarı yarıya zam gelmiş, doğru mu?
Tabii yarı yarı zam geldi yani. Çünkü ona da biz de bir şey yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Çünkü parçalar aldı başını gitti. Mesela adam geliyor buraya. Usta sen benim arabama kaça mal olur? Diyorsun ki kardeşim kırk bin liraya mal olur. Ya usta ne yaptın? Bizden kaynaklanmıyor ki. Bizim işçilik zaten fazla bir şey koyamıyorsun. Yani işçilik bir standart olsa bile parça fiyatları aldı başını gitti.
Parça fiyatları.
Zaten biz bu yağı alıyorduk geçen seneleri iki yüz yirmi iki yüz otuz alıyorduk.
Şimdi kaç para olmuş?
Şu anda bu dokuz yüz otuz lira bu yağ.
Uf.
Castrol etki dokuz yüz otuz lira.
Şu, şu bir örnekti.
Ya bu, bu Castrol'un balta spreyi bu.
Bu da, ama bu da ucuzdu. Yok, Castrol diye örnek vermeyelim de yani fiyatların arttı abi.
Hayır.
Hani bunu
Ya bu şu anda yetmiş lira.
Castrol diye mi söyledin sen bunu?
Ya tabii bu yani iyi marka olduğu için, iyisi olduğu için, çünkü parça biz bunu iki sene önce üç yüz otuz liraya alıyorduk.
İyisi. E bunu iki sene önce kaç alıyordun?
otuz beş lira o civarlarda falan gidiyordu.
Gene yarı yarıya binmiş. Ya Castrol diye anlattığımızdan değil.
Tabii yarı yarıya.
E, Ustada bunlar vardı Ercan Usta'da, o yüzden bunları koyduk da. Yani başka bir X marka da olsa yarı yarıya zam geldi. Doğru mu abi?
Ya abi şimdi ona bir şey yapamazsın. Çünkü fiyatlar aldı başını gitti. İkiye katladı, üçe katladı.
İşte onu anlatıyorum abi. Ha.
Yani niye anlatıyoruz bunu? Çünkü insanlar bilinçli olsun diye. Çünkü adam bakıma geliyor. Ya usta benim arabaya bakım yaptıracağım, bana bir fiyat verebilir misin? Biz her gün güncelliyoruz fiyatları. Çünkü artık herkesin kafası karıştı. Kimse ne yapacağını bilmiyor. Biz bile fiyatlar konusunda yetişemiyoruz.
Çünkü herkes insanlara anlık fiyat veriyoruz.
Anlık fiyat veriyorum demiştin sen demin bana.
Çünkü araçların şasi numarasından ruhsattan. Ondan sonra parçacılardan fiyatlar alıyoruz. Örnek veriyorum, bin liraya da bakımı yapan var, bin beş yüz liraya da yapan var. Bu bizden kaynaklanan bir şey değil. Bu tamamen parçanın bir orijinal oluyor, bir yan sanayisi oluyor. Onlardan kaynaklanıyor yani.
Anladım. Yok abi, o kadar e, demek istediğini anladım. Sadece ben genel olarak son bir senedir ciddi parçaya bir zam geldi. Şimdi benim burada Ercan abi anlatmak istediğim şey şu. Daha öncesinde ekspertize gelen arkadaşlar, müşterilerimiz diyordu ki abi biz zaten araba yürütürüz. Hani kasası güzel olsun, motoru zaten yaptırırım. Şimdi motoru yaptıramazsınız. Adam iki katına çıktı diyor. Yani parça fiyatlarından sebep, enflasyon, devalüasyon sebep. Şu kaç para dedi ne? iki yüz küsür dokuz yüz otuz dedi. Yani neredeyse iki kat neye, neye çıkmış bu?
dokuz yüz otuz liraydı şu anki fiyatı.
Kaç para artmış?
Ee, iki, dört, altı, sekiz yani üç dört kat fazla.
Dolayısıyla parça fiyatları çok artmış. Sevgili arkadaşlar, e, motor, e, ikinci el araba alırken toparlayacak olursak arabanın e, iskeletine bakmakla beraber unuttuğumuz bir şey var, bir durum var. Konuşamıyorum. Arabanın motoru mekaniği. Yani ben bu arabayı zaten yaptırırım ya önemli değil falan demeyin. Eskisi gibi arabayı yaptıramazsınız. Parça fiyatları çok arttı. Bundan sebep e, ben de bilmiyordum. Hatta bir müşterimiz, YouTube müşterimiz, o da e, izlerse mutlaka yorum yazsın. Bir arabaya e, indirim aldık. E, Ercan Usta'da yaptırdık arabayı. E, satıcıdan yirmi bin lira indirim aldık. Arabada Opel Corsa D. Dememde bir sakınca yok herhalde Ercan abi. yirmi bin lira indirim aldık e, satıcıdan. İşte buraya geldik ki fiyat çok daha üzerine çıktı. Komple motor yapıldı. Bu sefer biz de mahcup olduk araç alıcısına. E, biz de fiyatların böyle olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. Ercan abi dedi ki sen neye göre fiyat verdin? Kime sordun? Dedim abi ben fiyat vermedim. Sadece indirim aldık. Hani bu fiyata yaptırırım diye düşündüm. E, arabanın da fiyatı uygundu. Bir mağduriyet oldu. Yani fiyatlar çok arttığı için biz de alıcıya mahcup olduk. Alıcı abimiz bir şey söylemedi bize ama yine de e, bir mahcubiyet, mahcup hissettik kendimizi. Ercan abi dedi ki yani kardeşim ben dedi anlık fiyat soruyorum. Sen neye göre öyle kafanda düşündün? Yani eski düşündüğünüz fiyatları unutun. Eski kafanızda olan fiyatları tamamen silin abiler. Bundan sonra yeni güncel fiyatlarda maalesef çok çok fiyatlar artmış. Parça fiyatları artmış. İşçiliği de arttırdınız değil mi Ercan abi?
Ya ister istemez işçilik artıyor kardeşim, bir şey diyemezsin.
Evet, işçilik de biraz artmış.
E, dükkan sahibi dükkan zammı yapmış.
Evet yok.
Elemanlar tabii e, zam istiyor.
Evet abi. Aynen.
E, sigortalar, vergiler, her şey zıpladı. Biz yerimizde durur muyuz kardeşim? Ne yapıyorsun?
Şu ne?
İster istemez bunu da müşteriye yansıtıyorsun.
Şu piston. Anladım abi.
Müşteri de diyor ki ya bu abi şöyle oldu böyle oldu.
Tamam tamam bir şey demedim abi. <laughs> Tamam tamam bir şey demedim. Bu ne? Bunu da buraya koyduk. Piston, piston kafası. Evet.
Bu piston oluyor kardeşim.
Güven kontrol mahalli diyoruz arkadaşlar.